Aracımız 2023 model Fiat Egea, Niğde'den Erol abimizin aracı. Aracımıza gizli özellik aktivasyonları, Beats Audio ses sistemi, ayarlar menümüzün içerisinde ışıklar seçeneğinde gündüz farı açma kapatma menüsü. Biraz önce biz bunu kapatmıştık. Şu anda tekrar açıyoruz. Aktif hale getiriyoruz. Uconnect menümüzün içerisinde ecodrive menü. Gizli özellik aktivasyonlarımızı gerçekleştirdik. Aracımızın geri vitesine uyumlu geri görüş kamera montajımızı gerçekleştirdik. 170 derece geniş açılı tamponumuzun sağ ve sol boyutlarını görebiliyorsunuz. Kameramızın görüntüsü. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle. Kayseri'deyiz. Konya, Ankara, Batman, Mersin ve Şanlıurfa'da ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır.